Merhaba canım öğrencilerim. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve evde kalmaya devam ediyorsunuzdur. Evde kalmak zorunda olduğumuz bu günlerde ara sıra canınız sıkılıyor olabilir. Ee, can sıkıntınızı biraz da olsa geçirecek bir etkinlik yapacağız bugün sizinle. Ee, etkinliğimize geçmeden önce bugünkü konumuz geri dönüşüm çocuklar. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm kullanmadığımız, artık işimize yaramayan malzemeleri dönüştürerek tekrar kullanılabilir hale getirmektir. Ee, tabii ki bunun için fabrikalara ihtiyacımız var. Bunlar fabrikalarda yapılıyor. Ancak biz de ne yapabiliriz? Bu malzemeleri geri dönüşüm kutularına atarak e, katkı sağlamış oluruz. Evet, bu malzemeler neler? Metal, plastik, cam, kağıt, pil ve son günlerde okulumuzda da toplamaya başladığımız kullanılmış yağlar. Evet, biz bunları geri dönüşüm kutularına atarsak hem ülke ekonomimize katkı sağlamış oluruz hem de ülkemizi bir çöp yığını olmaktan kurtarmış oluruz. Evet, bunları geri dönüşüm kutularına atabiliriz ancak evimizde de böyle ufak geri dönüşümler yapabiliriz. Böyle kullanmadığımız, artık işimize yaramayan malzemelerle kendimize böyle oyuncaklar, eğlenceli araç gereçler yapabiliriz. Bugün de biz sizlerle bu araç ve gereçlerden mini bir basketbol potası yapacağız. Evet, öncelikle bize neler lazım onlara bir bakalım. Böyle bir kutu, bu oyun hamuru kutusuydu. İçindeki oyun hamurları kuruduktan sonra ben bunu atmamıştım, saklamıştım. Ee, evinizde böyle bir kutu yoksa yumurta kolisi kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta konulan kısmını kesip delip kullanabilirsiniz. Ya da böyle bir kutu kullanacaksanız da lütfen delme kısmında büyüklerinizden mutlaka yardım alınız. Benim evimde yumurta kolisi yoktu. Ben bunu kullandım. Plastik bu yumuşak bardaklardan, pipet, evet, çizmek için kalemlerimiz var. Kesmek için makasımız, evet, yapıştırmak için bant, peçete. Bir de çocuklar böyle kitap ve defterlerimizin ön ve arka kısımlarında bulunan bu kapaklardan. Ben genellikle evimdeki kitap ve defterleri geri dönüşüm kutularına atmadan önce bu ön veya arkasındaki kapaklardan alıyorum. Çünkü evimde kullanıyorum bazı etkinliklerimde bunları. Sizin de evinizde varsa böyle kullanmadığınız defter ve kitaplar, onlardan bir parça alabilirsiniz. Yoksa böyle kalın kağıtlardan kullanabilirsiniz. Evet, şimdi basketbol potamızı nasıl yapacağız? Öncelikle bu deldiğim kutuyu alıyorum. Ona pipetimi böyle geçiriyorum.
Evet, biraz da bantlayacağım daha sağlam ve daha dik durması için. Diğer tarafından da bantlıyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi basketbol potamızın üst kısmını yapmak için bu defterin arka veya ön kapağındaki kısmı kullanacağız. Evet, kalemimizle çizeceğiz ve makasımızla keseceğiz. Ben sizi bekletmemek için daha öncesinden böyle bir şekil çizdim ve kestim. Ee, siz de bu şekilde de çizebilirsiniz ya da dikdörtgen, kare de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Ee, ve renkli kısmını kullanmak istiyorum. Onun için şu şekilde bantlıyorum. Evet. Basketbol potam bu şekilde oldu. Şimdi çemberini yapacağım. Çemberini yapmak için bu plastik bardağı kullanacağız. Bunu böyle keseceğiz ve kalemle file şekilleri çizeceğiz. Ben sizi bekletmemek için daha öncesinden yapmıştım. Şu şekilde kestim ve üzerine file görünümü vermek için böyle çizgiler çizdim. Bunu böyle yapıştıracağım şimdi. Evet. Bu şekilde basketbol potamız da hazır. Mini basketbol potamız. Basketbol oynamamız için neye ihtiyacımız var? Bir topa ihtiyacımız var, değil mi? Peki bu topu neden yapacağız? Hangi malzememiz kaldı? Peçetemiz kaldı. Peçetemizi şu şekilde yuvarlayıp top yapabilirsiniz. Ben üzerine biraz da bant yapıştırdım birazcık sert olması için. Artık basketbol potamız oynamaya hazır. Topumuz da var. Ee, evinizde böyle ailenizdeki kişilerle turnuva yapabilirsiniz. En çok basketbol atan kişiyi alkışlayabilirsiniz. Böylelikle bir nebze de olsa can sıkıntınızı geçirmiş olabilirsiniz. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi çok özledim. Lütfen evde kalmaya devam edin. Etkinlik fotoğraflarınızı bana göndermeyi unutmayın. İyi günler.